Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda ne mi yapıyoruz? Her zamanki gibi bir sürüş yapıyoruz. Hızlıca videoya geçelim. Ee, scooter'ımızı dün, bugün bir daha yıkadım, temizledim. Akşam, dün akşam topraklara girdiğim için. Hızlıca videoya geçelim. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Ee, sürüş yapıyoruz. Çok uzaklara gitmem. Yani videoyu çok uzun yapmam. Maşallah spor. Dediğim gibi uzun yapmayacağım. Öyle on dört on beş dakika falan. Aşırı uzun yapmak istemiyorum. Çünkü yüklemesi zor, kırpması zor. Her yönden zor. Özel aşağıdan. Bu arada arkadaşlar yeni bir detay fark ettim. Geçen videoda söylemiş miydim pek hatırlamıyorum. Ee, önünde mesela arka tekerin havası boş olduğunda teker yapmaya deniyordum ama maalesef yapamıyordum. Çünkü aşırı bu arada e, boş olduğu için, aşırı değil ama boştu. O yüzden tekere gelmiyordu aga. Şimdi tekeri, arka tekeri e, sert bir şekilde getirdim. İçine köpük bastım. Sürekli iniyor, ben köpük basıyorum öyle öyle. Son birkaç gündür basmadım köpüğü, şimdi bastım. O yüzden bir tık daha iyi ve güzel oldu scooter. Bir tık daha erken hızlanmaya sahip anlık. E, demek ki bir tekerin havası scooter'ın gidişini etkiliyormuş. Bu bilgiyi kaydedin, lazım olur belki. Hatta tek teker yaparak otuz kilometre hızla, otuz iki kilometre hızla rahatça yokuş aşağı çıkabiliyorum. Düz yolda önünü bir tık çekerek otuz otuz iki kilometre hızla çıkıyorum. Rahatça kolayca çıkabilirsiniz aga. Bugün bir tık farklı yerlere gitmek istedim. Hep aynı yerlerde video çekiyorum. Ee, bu sefer de bu tarafın arkalarına doğru gideceğim. Bu, bu tarafın arkalarına video çekeceğim. Daha önceden gitmiş miydim pek hatırlamıyorum ama benim çoğunlukla geldiğim yer şurası skate park. Sürekli skate park geliyorum ama artık skate park bu arada gerçekten bayağı bir sıktı. Yani ortam olarak da öyle aşırı bir şey ortam yok ya, arkadaşlarımla gitmediğim sürece. Öyle iş ne bileyim. Sürekli gittiğim için artık sarmıyor yani. E, videolarda hep orada çıkardığım için video çekmesi e, sıkıcı olur.
O yüzden böyle ay yılan zaten. Arkamızı gösteriyor. Ayna almayı, ayna almayı düşünüyorum skuter'a. Skuter ya. Skuter ne? Skuter'a. Ya işte neyse ya. Of. Ha şimdi aklıma geldi. Buralarda önceden gelmiştim. Video çekmiştim ama yayınlamamıştım. Diye kaldı aklımda. Ha, aynen. Yayınlamadım önce videolar. Bir şey olmuştu, o gün yayınlayamamıştım. Heh aynen. Benim de bu arada arkadaşlar e, yedi sekiz gündür video atmamın sebebi, bu arada dün attım videoyu. E, ondan önce atmamın sebebi iki sebebi var. Video unuttum söyleyeyim. Birincisi arkadaşlar vakit yoktu. E, bir de bundan yaklaşık geçen hafta üç video üç videonun önce, öncesinde de yaklaşık dört videoyu kırptım. Hepsini yayınlama, yayınlaması için tıkladım. Yani YouTube'a gönderdim. Sonra kapattım telefonu. Uyudum. Sabah uyandım bakıyorum. Ee, video şey diyor. Videomuz iptal oldu. Yani böyle olduğu için de YouTube'dan öyle yedi sekiz videom çöp olduğu için ister istemez biraz soğudum yani. Yalan yok. Böyle olunca da video atmadım. yedi sekiz pek çek, video çekecek de modda da değildim. Bir tık böyle olduğu için de çekmemiştim videoyu. Bugün nasip oldu. Bugün çekiyoruz. Umarım bu videoyu bu akşam yayınlarım. Ee, bir de arkadaşlar akşam yayınlama sebebi akşam yayınlama sebebi e, hayır konuşamadım. Durduracağım. Çok güzel. Minimal. Minimal gayet küçük bir güzel park. Çocuklar için. Biz geri dönelim arkadaşlar. Bildiğimiz yoldan gidelim. Ya, scooter'da aşırı kirli, kirletmek istemiyorum. Yeni parlattığım için. Yani dediğim gibi arkadaşlar ee, video çekmek istedim. Kanalı elimden geldiğince boş bırakmamaya çalışıyorum. Ee, umarım da bir daha o sıkıntı yaşamam. Allah kimseye yaşatmasın. Düşmana bile yaşatmasın. E, yedi sekiz video çekip videonun çöp olması insana fena koyar yani. Ne isterse olsun koyar aga. Şurada bir çukur var, düşmanın yok.
Ulan yok ya, bilmiyorum ya. Aşırı hatta sokaklara girmek istemiyorum arkadaşlar çünkü yani <laughs> sıkıntı çıkabilir. Bak fren bu kadar yavaş. Bak güzel olsun diye Brembo yapıştırdım şuraya kenara sticker. Ee, ama yani bazenleri gerçekten buram buram ah konuşamadım. Buram yok, kes burayı. Brembo gibi bazenleri frenden tutmakta, bazenleri tutmamakta ilginç bayağı bir. Yani eskiden olsa burada ne drift yapıyorduk ya. Ya sticker scooter'imi çözülmekte. Ya bazenleri konuşmayı karıştırıyorum bayağı bir. Bu arada arkadaşlar ee, iyi ki de siyah camı taktım. E, siyah cam elimden geldiğince çıkarmamaya çalışıyorum. Çünkü e, zaten benim sürüşlerimin yüzde doksan artık bu videodan sonra bu saatler olacak. Akşamlarda yani birkaç, hatta bir kişi yazdı bana yorum. Yeni fark ettim. İşte akşam bir video daha çek. Ee, onu da bu gece Allah'ın Allah'ın izniyle çekerim inşallah. Onu da yarın atarım herhalde. Ve eğer bu gece video çekersem. Bilmiyorum. Geceleri bu arada arkadaşlar hava aşırı soğuk. Yani şu an ben böyle giyinip üşümekteyim. Bir de yani gece saat sekiz dokuzda düşünemiyorum yani. Helal et kanka, helal et. Helal et kardeşim, helal et, helal et. Ya alacağı vardı, eve gidince bir daha temizlerim. Aşırı kirlendim bu arada, aşırı kirlenmemiştir ya. Dur bakayım. Yok aga. Tamam. Let's go. Woo, oo, oo, güzel geldi tekere. Eğer elimi çekmeseydim şu an yerdeydim. Bu arada arkadaşlar geç, bundan bir yarım saat önce falan bir video daha çekmeye çektim. Ama videoyu kapattım çünkü tam güzel, hiç güzel olmamıştı. Ben beğenmemiştim. Onu da silerim. İçime sinmeyen videoyu hiç, hiçbir zaman eğer güzel bir bölüm falan yoksa atmam.
Ya bak bazenler mesela gelmiyor. yirmi üç yirmi dörtte dahi. Bazen neredeyse yirmi beş sefer geliyor. İlginç. Mesela bak. Uh. Uh. Arkadaşlar bu arada bu tarz videonun gelmesini isterseniz lütfen şuradan kanalıma like atıp ee, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ya bir tık karışık oldu ama kusura bakmayın. Yanlış dedim ha. Düzelteyim hızlıca. Videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız. Ana arkamızda araba yok mu? Çok iyi. Çok kararsız kaldım. Sol, düz mü gitsem sağ mı dönsem diye. Arkadaşlar videoyu yavaştan bitirelim. Ee, <laughs> umarım uzun olmamıştır. Uzun olduysa herhalde videoyu keserim. Yani buraya kadar izlediyseniz öyle video ara sıra kesip kesmişsem anlayın ki video uzun olmuştur. Birkaç dakika kesmişimdir. Ee, dedim ya on üç on dört dakika üzerine artık video çekmeyi düşünmüyorum. Ve on beş dakika max on altı. Hadi en fazla yirmiyi geçmeyecek. Yani yirmi dört yirmi beş dakikalık videolar mucize gelir yani. Çok az. Çok düşük ihtimal. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izle-, izlediyseniz çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Bay bay.